Herkese merhaba. Arka Sokaklar dizisi Mesut Komiser dizimizden neden ayrıldı? Kendi isteğiyle mi ayrıldı? Yoksa başka bir sebebi mi var? Şevket Çoruh başka bir dizide oynayacak diye mi ayrıldı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanal D'nin uzun soluklu dizilerinden olan Arka Sokaklar dizisinde bir ayrılık yaşandı. Yaşanan ayrılığın sonrasında Arka Sokaklar dizisi Mesut Komiser ayrıldı mı? Arka Sokaklar Şevket Çoruh diziye veda mı etti? Neden ayrıldı soruları gündeme gelirken Şevket Çoruh cephesinden konuya ilişkin bir açıklama geldi. İşte detaylar. Arka Sokaklar'da on altı sezon boyunca Mesut Komiser'e can veren Şevket Çoruh neden ayrıldı? Soruları arka arkaya gelmeye başladı. Kanal D'nin yıllardır sevilerek izlenen dizisi Arka Sokaklar'dan Şevket Çoruh yaptığı açıklama ile ayrıldığını duyurdu. Dizinin hayranları hüzne boğulurken sıkça Arka Sokaklar Mesut Komiser ayrıldı mı? Şevket Çoruh diziden neden ayrıldı sorusu geliyor. Ünlü oyuncu Twitter hesabından Hoşça kal Mesut başlıklı bir paylaşım yaptı. İşte Şevket Çoruh'un ifadeleri. on altı sezon altı yüz otuz iki bölüm boyunca Arka Sokaklar'da koştum, kaçtım, kovaladım. Mesut'la son dakikaya kadar ter döktüm. Bugün bu yolun sonundayım. Başta yapımcımız Sayın Türker İnanoğlu'na, yıllarca omuz omuza çalıştığım kamera önü ve arkasındaki ekibimize, yayında ve yapımda emeği geçen herkese ve ekranda binlerce saat göz göze baktığımız seyircimize teşekkürler paylaşımını yaptı. Şevket Çoruh diziden ayrılma nedeni ise uzaktan görenler Mesut sanıyor. Bir Şevket'e döndü benim hayatım şeklindeki imalı sözlerle açıklayan Şevket Çoruh, dizinin yapımcısı Türker ve kamera arkasındaki beraber çalıştığı arkadaşları ve seyircilerine teşekkür etti. Şevket Çoruh yeni kariyer planları arasında daha sık tiyatroya ağırlık vereceği bilgisine ulaşıldı. Bir diğer yandan Şevket Çoruh iki bin on yedi yılında Baba Sahne adlı bir tiyatro sahnesi kurmuştur. Çakallarla Dans altı filminde de rol alacak olan Şevket Çoruh, yoğun iş temposu nedeniyle Arka Sokaklar dizimizden ayrılacağı gündeme geldi. Kanal D'nin Erler filmi imzalı dizisi iki gün içinde sete çıkacak. Dizinin tüm ana kadrosu anlaşma yenilerken yoğun bir tiyatro programı olan Şevket Çoruh diziden ayrılma kararı aldı. Yapımcı Türker İnanoğlu ile iki kez görüşen sevilen oyuncu sonunda kesin kararını verip projeden ayrıldı. Şevket Çoruh ayrılık kararını ardından hayat verdiği Mesut Komiser'in akıbeti henüz bilinmiyor. Ünlü aktörün tekrar dönmek isterse senaryonun ona göre şekilleneceği öğrenildi.
Öte yandan yönetmenliğini Orhan Oğuz'un yaptığı, senaryosunu Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul'un yazdığı dizinin kadrosuna beş yeni isim katılmıştı. Bu isimler Cansın Çekili, Komiser Ayşe Arıcan karakterine, Batuhan Ekşi, Komiser Yavuz Aslan karakterine, Sabahat Kumaş ise Komiser Yardımcısı Nurcan karakterine hayat verecek. Ayrıca Cem Uçan, Kadem, Nura Hüseynova ise Amina karakteriyle izleyici karşısına çıkacak olup dizimiz on altı Eylül'de başlayacaktır. Buna benzer haber ve bilgilerden ilk haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.